Otomatik transfer şalterimiz. Bu şalterimizde iki tane enerji girişimiz var. Soldaki normal power, sağdaki ise emergency power, yedek enerjimiz. Bu güneş paneli ve normal TEDAŞ şebekesinin olduğu yerlerde kullanılıyor. Biz burada TEDAŞ'ı normal power'a bağladık. Sol tarafa bağladık. Diğer tarafa da emergency power'ımızı, enerjimizi bağladık. Burada şimdi sistemi göstereceğiz. Burada üzerinde otomatik ve manuel olarak sistem var. Herhangi bir şekilde normal power'ımız birinci enerji tercihimiz. Çünkü soldaki birinci enerji tercihimiz esastır. Burada elektrik giderse yaklaşık olarak 2 saniyelik bir kesintiyle cihazın içerisindeki otomatik motor hemen invertöre sistemi verdi. İnvertör üzerinden besledi. 2 saniyelik bir kesinti oldu. Daha sonra tekrar şebekemiz, yükümüz beslendi. Tekrar TEDAŞ geldiğinde de yine hemen TEDAŞ'ın geldiğini görüyor. Asıl enerjimiz olan normal power sol tarafa geçiriyor. Yükümüz 2 saniyelik bir kesintiden sonra normale geliyor. Burada eğer ikinci enerji giderse, ikinci enerji gitme durumunda herhangi bir şey yapmıyor. Tekrar bakıyoruz, görüyorsunuz sağ taraftaki lamba tekrar yanmaya başlayacak. Burada sistem kalmış oluyor. Burada dikkat edilmesi gereken şeylerden bir tanesi de otomatik ve manuel olarak çalışması. Otomatiğe alırsanız herhangi bir enerji gittiğinde içerisindeki motor kendisi dönüyor. Ama eğer manuele alırsanız, elle beslerseniz bunu herhangi bir şekilde tekrar şimdi elektriğin gittiğini, normal elektriğin gittiğini görelim. Kesiyoruz normal elektriğimizi. Gitti. Burada otomatikte olmadığı için biz burada kendimiz çeviriyoruz. Elimize çeviriyoruz ve enerjiyi veriyoruz. Bu normal bu şekilde. Şimdi tekrar otomatiğe alıyoruz. Elektriğimiz geliyor. Normal elektriğimiz geliyor. Ve sistem çalışıyor bu şekilde. Dikkat edilmesi gereken burada nötrlere dikkat edeceğiz bağlantı esnasında. Alt tarafta da çıkışta da çıkışları köprülüyoruz. Hem fazlarını köprülüyoruz hem nötrlerini köprülüyoruz. Köprüledikten sonra da normal yükümüze enerjimizi veriyoruz.